Hatırla. Gerçekte sen ne hissediyorsan o her zaman doğrudur. Hayatta senin için neyin doğru olduğunu bir tek içindeki ses söyleyebilir. Dolayısıyla içindeki ses ile konuşmayı öğren. İçindeki sesin kendine has nedenleri vardır ki akıl hiçbir zaman anlayamaz. Her gün kendinle kalmak için zaman ayır ve kalbini dinle. Tüm diğerleri farklı hissedebilir, farklı düşünebilir ama bu senin hissettiklerinin yanlış olduğunu göstermez. Sadece onlardan farklı olduğunu gösterir. Sadece onların bakış açılarını anlamaya çalış. Hemfikir olmaya çalışma. Bazen içindeki ses sana zor geleni yapmanı söyleyebilir. Korkma ve içindeki sesi dinlemeye devam et. Her yanlışında kendini acımasızca eleştirip üzme. Gereğinden fazla üzülmek bugünün gücünü tüketir, yarınlarının güzelliklerini çalar. Aksine kendini kucakla ve her şeyin geçeceğini kendine hatırlat. Yaşadıklarının senin için önemli bir ders olduğunu bil. Bu tecrübe ile aldığın bilgiyi incele, bir dahaki sefer için hazırlıklarını yap. Kimsenin senin adına karar vermesine izin verme ama başkalarının da haklı olabileceğini unutma. Her zaman ama her zaman mutlaka kendine iyi davran. Sen buna layıksın. Hayatta en büyük dostun sen olabileceği gibi en büyük düşmanın da sen olabilir. Seçimini yap ve kendin için dost mu yoksa düşman mı olacağına karar ver. Şöyle bir hikaye var. Fransa'da ağır işçilerin işleri hakkında ne düşündüklerini incelemek üzere araştırmayı yürüten bir görevli bir inşaat alanına gönderilir. Görevli ilk işçiye yaklaşır ve sorar. Ne yapıyorsun? Nesin sen, kör mü? Diye öfkeyle bağırır işçi. Bu parçalanması imkansız kayaları ilkel aletlerle kırıyor ve patronun emrettiği gibi bir araya yığıyorum. Cehennem sıcağında kanter içinde kalıyorum. Bu çok ağır bir iş, ölümden beter. Görevli hızla oradan uzaklaşır ve çekinerek ikinci işçiye yaklaşır. Aynı soruyu sorar. Ne yapıyorsun? İşçi cevap verir. Kayaları mimari plana uygun şekilde yerleştirilebilmeleri için kullanılabilir şekle getirmeye çalışıyorum. Bu ağır ve bazen de monoton bir iş ama karım ve çocuklarım için para gerekli. Sonuçta bir işim var. Daha kötü de olabilirdi. Biraz cesaretlenen görevli üçüncü işçiye doğru ilerler. Ya sen ne yapıyorsun diye sorar.
Görmüyor musun, der işçi kollarını gökyüzüne kaldırarak. Bir katedral yapıyorum. Bu hikayenin enteresan tarafı her üç işçinin de aynı işi yapıyor olmaları. Görmeyi seçtiğiniz yol sizin tutumunuza bağlıdır. Bugün hava biraz bulutlu mu yoksa biraz güneşli mi? Güllerin dikeni mi vardır, dikenli dalların gülleri mi? Bardağın yarısı boş mudur, yarısı dolu mu? Yoksa bardak olması gerekenin iki katı büyüklükte midir? Seçim size ait. İnançlarınız realitenizi yaratır. Çünkü sözcükleriniz ve eylemleriniz inançlardan ortaya çıkar. İnandığınız her neyse yaşamınızda tezahür eder. İnançlarınızın bilincinde olmasanız bile onlar yine de yaşamınızda tezahür eder. Mucizelerinizi nasıl gerçekleştirebileceğiniz ile ilgili sahip olduğunuz inançları düşünün. Hatırlayın, yalnız değilsiniz. Siz evrenle birlikte ve spiritüel partnerlerinizin yardımına sahipsiniz. Eğer bunun nasıl gerçekleşeceği veya bunu başarıp başaramayacağınız ile ilgili inançlarınız varsa, güçlü olduğunuzu ve kendi realitenizin sorumlusu olduğunuzu kendinize hatırlatın. Şüpheyle ilgili olan tüm inançları gücünüzü onaylayan inançlarla değiştirebilirsiniz. Yaşamınızın herhangi bir veçesinde yanlış olan bir şey olmadığı için pişmanlık duyacak, korkacak veya daha farklı bir şekilde yapmayı dilediğiniz hiçbir şey yoktur. Zamanın her anında yapabileceğinizin en iyisini yaparsınız ve yaşamınızdaki her şey sizin yaratımınızdır. Her insan ve durumun size verecek bir dersi ve kutsaması vardır. Onlar için minnettar olabilir misiniz? Yaşamımızın her veçesini dönüştürebilmemizden önce sahip olduklarını öğrenmeliyiz. Şükran bizi evrensel enerji akışına sokar ve istediğimiz şeyin fazlasını bize getirir. Yaşamınızdaki nefret ise sadece daha önce sahip olduğunuzun fazlasını getirecektir. Yaşamınızda şükran duyacağınız en az beş şey bulun. Minnettarlığı uygulayın. Şükran duyabileceğiniz şeylerin sonsuz akışını yaratmaya yardımcı olur. Unutma, her şey sende gizli. Hayatın kötü bir yola girmişse direksiyondakinin sen olduğunu hatırla. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnız, güçlü hissettiğin kadar güçlüsün. Seçimi yapacak olan sensin. Yaşamdaki tüm acılarını atlatabilirsin. Her şeye rağmen mutlu olmayı başarabilirsin. İstersen kötü alışkanlıklarını bırakabilir ve her zaman yeniden başlayabilirsin.
Bugün hayata yeniden başla. İlk adımın kendini bağışlamak ol. Tıpkı kasvetli ve bulutlu bir havanın ardından kendini gösteren güneş gibi olabilirsin. Ve aynı güneş gibi, ay gibi her gün ve her gece bıkmadan, usanmadan yeniden doğabilirsin. Asla tecrübe kazanmaktan kaçma. Ne kadar zor olursa olsun yeniden ayağa kalk ve devam et. İnan bana o tecrübelere ihtiyacım var. Unutma, yapılacak daha nice nice yeni hatalar var. Öğrenilecek daha nice yeni dersler var. Tekrar tekrar aynı hatalara düşmek niye? Kendini, her şeyi, herkesi serbest bırak. Özgür ol. Tüm durumlardan, kişilerden. Geçmişte, gelecekte değil, şimdi ve burada ol. Bütünün hayrına olmayan tüm bağlarından kurtul. Seni oraya buraya çeken tüm bağlarından kurtul. Sınırsız ve sonsuz bir varlık olduğunu hatırla. Şükret. Nefes alıp verdiğin, tek bir seçimle her şeyi değiştirebilecek güçte olduğun için. Günün herhangi bir anında kendini azıcık bile olsa umutsuz, mutsuz, üzgün hissettiğinde, kafan karıştığında seçimini yap bir kez daha. Sevgiyi seçiyorum dediğinde, o durumun içinden ışığa yükselmeyi seçtiğinde, tüm oyuncuların, tüm senaryoların değiştiğini fark edeceksin sevgiyle. Seçimin sevgi olsun. Seçimi yapacak olan sensin.